Merhabalar. Bugün 2024'te olması gerek. Çok güzel haberlerim var. Ne derseniz bu güzel haberler. Artık videolarım daha güzel olabilir. Daha güzel çekimler yapabilirim. Bunun nedeni ise ben biliyorsunuz ben sürekli işte şey böyle tripod yok. İşte koyuyorum düşüyor. Nereye koyacağım bu telefonu? İşte nasıl tutacağım? Tutamıyorum yolda düşüyor. Canım arkadaşlarım da bu yakarmalarımı duyup bana tripod almışlar ve bayağı hani çok güzel bir şekilde her şeyini ayarlayabiliyorsun filan. Çok güzel. Yani insan düşünüyor. Gerçekten hani en küçük bir şeyimde bile beni bu kadar desteklemeleri beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hani sadece kendi aramızda yaptığımız bir şey ve ben hani sadece hani küçük yakınmalarda bulunmuştum bu konu hakkında. Bana tripod almaları bayağı tatlı. Çok duygusal. Şu an dışarıdayım. Evime yürüyorum ve kahküllerim birbirine dolanıyor. Ondan dolayı tam yorumlarımı veremiyorum. Ama gerçekten aşırı mutluyum bu durumdan. Gerçekten çok güzel. Videoların arasına bağlantı bir video koymamışım. O yüzden bir sonraki video saçma durmasın diye videoyu editleyen Sahra'dan size bir mesaj var. Arkadaşlar, videoyu çektikten sonra eve geldim ve tripodu denemek için bir deneme videosu çektim. O çalışma videosunu göreceksiniz birazdan. Merhabalar. <laughs> Bir sonraki günden size sesleniyorum. Bugün 25 Eylül 2024. Uyuyakalmışım. Normalde okula gitmem gerekiyordu. Evet, okulum bomboştu. Hani okula gitmemeyi düşünüyordum aslında. Ama kulüp aktivitem varmış. Kulübümde başkan olduğum için gitmek zorunda kaldım. Ondan dolayı ne kadar bomboş bir gün olsa da yani hiçbir dersi işlemeyeceğiz neredeyse. Yine de gidiyorum. Bu da benim kerizliğim. Üçüncü derse yetişmeyi sadece umuyorum. Düşünmüyorum. <laughs> Umarak üçüncü derse şu anda yol alıyorum. Ama galiba yetişebilirim. Hızlı hızlı yürürsem. Neyse, bu kadar.
Şu an saat 8 ve ben eve daha yeni girebildim. Gün içerisinde hiçbir şey çekemedim. Evet biliyorum. Bunun için çok özür dilerim. Ama biraz yoğun bir gündü. Çünkü okulumdan sonra dershaneye gittim. Dershanemde deneme oldum. Sonra eve geldim. Bir minik aksaklıklar oldu. Nedir diye sorarsanız da evde kimse yokmuş. Anahtarım yanımda değil. Bu nedenle biraz kapıda kaldım diyebiliriz. İşte geldim eve, baktım anahtarım yok. Baktım evde kimse yok. O zaman gittim babamın iş yerine, orada anahtarlarımı aldım. Anca yeni eve girebildim. Zaten eve girdiğim gibi de tipimden anlaşıldığı üzere direkt size kamerayı açtım. Neyse şimdi yemek yiyeceğim. Yemekten sonra da denememe biraz bakmam gerekiyor. Çünkü deneme sonuçlarım atılmış. Yani sonuçlarım değil de işte cevap anahtarı atılmış. Oradan bir denemeye bakayım kaç net yapmışım, artmış mı, azalmış mı tarzında. Neyse zaten sonra görüşürüz diye düşünüyorum. Zaten size video çekerim. Hadi görüşürüz. Merhabalar. Bayağı süredir görüşmüyorduk. Belirli izahlarım var. Şimdi deneme oldum. Bunu zaten söylemiştim. Onun üzerinden sonra biraz ders çalıştım. Sonra dershaneye gittim. Dershaneye giderken de biraz video çekmeyi unutmuş olabilirim. Hızlı çıkmam gerekiyordu. Daha yeni dershaneden geldim. Saat zaten şu an 7.30 gibi bir şey. Neyse size şey de yapamadım zaten. Kıyafetlerimi de gösteremedim. Ama bence şu an gösterebilirim. Yani illa sabah göstermeme gerek yok da hani akşam da gösterebilirim. Sonuçta yine aynı şeyle giydim. Üstümde daha montumu bile çıkarmadım. Sırf size bunları göstermek için diyelim. Merhabalar. Şaşırırsınız ki sabah kalktığım gibi size video açtım. Niye derseniz de dershanem var ve bence bugün de vloglayıp kapatabilirim diye düşündüm vlogu. Çünkü çok uzun sürdü biliyorum. Çok gün çok karmaşık olacak. Ama olsun diyelim. Bu vlogun adabındandır diyelim. Neyse şimdi şey seçmem gerek biraz. Ne giyeceğim? Çok önemli bir soru. Çünkü dün biraz normale göre daha farklı bir kombin yapmıştım. Normalde dershaneye giderken ben baya baya hani spor giyiniyorum. Çünkü rahat anladığımı zaten sabahın köründe pazar günü gidiyorum. Çok da <laughs> nasıl desem Diyemedim ama siz anladınız. O yüzden şimdi hem şık hem de spor olalım. Büyük ihtimalle sadece spor olacağım. Şıklığı bir kenara fırlatıp atabilirim. Neyse o zaman. Biz ne yapalım? Sonra görüşelim. Evet, dershaneden geldim ve şu an çok önemli bir iş yapacağım. Ne derseniz saçımı keseceğim. Normalde de saçlarımı hep kendim keserim. Ama bugün çok ani bir şekilde saçımı kesmeye karar verdim. Çünkü bu saç benim için çok uzun ve hani belli bir süreden sonra alışamıyorsunuz çok kısa kullandıktan sonra. O yüzden saçlarımı keseceğim ve bu ana siz de şahit olmanız <laughs> gerekiyor. Bu kadardı. Eğer kötü kesersem biraz kuaförle güzel anlar yaşamak zorunda kalacağım. Ama bunu beraber aşabileceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Biraz hızlı oldu galiba. Ama hiç de belli olmuyor. Sanki normal önceki saçımmış gibi duruyor ama kestim. Hem de bayağı kestim. Tabii kuruyunca ve banyo yapayım, çıkayım, saçlarımı kurutayım. O zaman daha iyi belli olacak ama güzel duruyor sanki ya. Ben beğendim. Bayağı hoş. Hoşuma gitti. Zaten biraz katlı bir kesim yaptım. Bence bayağı güzel. Merhabalar. Tekrar ben. Şimdi videoyu editleyecektim. Sonra dedim ki ben videoya kapanış yapmadım. O zaman şimdi bir kapanışımızı yapalım sizinle beraber. Eğer günü çok merak ediyorsanız bugün 28 Ekim 2024. Normalde sabah okula gitmem gerekiyordu ama yarım gün olduğu için ve bugün pazartesi dedim ki okula gitmeyeyim bari. Hem sınavlarım yaklaşıyor. Yani çarşamba günü sınavım var. Bugün pazartesi. Hem sınavlarıma da çalışmam gerekiyordu. Biliyorsunuz zaten YKS öğrencisi olduğumuz için genellikle TYT ağırlıklı gidiyorum ilk dönem olduğum için. O yüzden AYT'de 12. sınıf hakkında çok fazla bir bilgi içerisinde değildim. O nedenden ötürü bugün biraz evde ders çalışayım dedim. Neyse, bilgimizi de verdiğimize göre ben yavaştan videoyu kapatayım. Şunu bilmenizi isterim ki sizi çok seviyorum. Hepinize iyi günler, çok güzel günler diliyorum. Umarım bu video birazcık size iyi gelmiştir. Kafanızı dağıtmanız için birazcık daha motive etmiştir diyebilirim. Neyse, o zaman sonra görüşmek üzere. Ben Deniz Sahra, size elveda der. Görüşürüz.
Açıldı.
Senin anlayabileceğin konular değil.
Ama bak şimdi, ay dur. Bak şimdi kapatacağız. Bak parmaklar asla orada değil. Bak şimdi kapatıyorum.